Sevgili lezzet dostları, Hakan Aga Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir tarifle daha beraberiz sizinle. Bu restoranların, kafelerin güzel böyle Van kahvaltısı diye getirdikleri kahvaltıların içerisinde şöyle güzel bir kuru cacık var. Ben yedim, çok güzel. Daha sonra birkaç defa da kendim de yaptım. Gerçekten kendi lezzetinize de uyarlayabileceğiniz harika bir tarif. Malzemeleri basit. En azından benim kullandıklarım böyle. Dereotu, maydanoz, salatalık, taze soğanın yeşil sapları ve tariflerinde yok ama ben yakıştırıyorum. Şöyle bir diş sarımsak. Hemen başlayalım. Şöyle karıştırma kabımızı alalım. Ve bunun içerisine yaklaşık olarak üç, dört kaşık. Hadi bir de benden olsun. beş kaşık süzme yoğurdumuzu alalım. Kuru cacık süzme yoğurtla yapılır. Süzme yoğurdumuzu aldıktan sonra bunu şöyle kenara alıyoruz. Bu tarifi direkt karıştırma kabının içinde bitiriyoruz arkadaşlar. Kolay, lezzetli bir tarif. Sarımsağımızı aldık. Şöyle bölüyoruz. Hop, kaçma. Şöyle güzel bir inceltelim. Malzemelerden önce sarımsağı atarsak harika olur. Evet, bunu yaptıktan sonra biraz tuz alıyoruz üzerine. Sarımsağımızı eziyoruz. Sarımsağımızı ezdikten sonra direkt yoğurdumuzun içine alalım. Böyle aldıktan sonra arkadaşlar bunu biraz daha tuz ekleyelim içerisine. Yoğurdumuzla sarımsağımızı şöyle bir karıştıralım. Fazla değil.
Bu kadar yeterli. Şimdi şöyle bir taze soğan saplarım var. Taze soğanın yeşil kısmını kullanacağız. Bunları da mümkün mertebe küçük doğruyoruz. Taze soğanlarımız hazır. Bunu direkt yoğurdumuzun üzerine alalım. Geldik salatalığımıza. Salatalığımızı soyduktan sonra şöyle dörde bölüyoruz ve bunu da küçük küçük doğruyoruz. Salatalığım da tamam. Evet. Şöyle bir tutam maydanozum var yıkadığım. Bunları da küçük doğruyoruz. Burada önemli noktalardan biri malzemelerin küçük doğranması. Öyle büyük büyük değil. En büyük salatalık. İsterseniz onu bile dişinize gelmesini istemiyorsanız onu bile ufaltabilirsiniz. Evet, bunu da alıyoruz. Şöyle bir tutam dereotum var. Bu dereotumu da ince ince kıyıyorum. Evet, dereotum da tamamdır. Şöyle kabımızı alalım ve bu malzemeleri yoğurdumuzla karıştıralım. Yeşillikler biraz fazla gibi geldi ama yoğurtla karışınca oranlarının ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz. Şu dokuyu yakalarsanız bence bu iş tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi dostlar kuru cacığımız hazır. Şimdi bunu güzel bir servis tabağına alalım. Şöyle sofrada da yakışıklı dursun. Şöyle bir kabım var. Kuru cacığımı bunun içerisine şöyle alalım bakalım. Sevgili dostlar, şöyle cacığımızı alalım. Bu cacığımızın üzerine şöyle hafif bir zeytinyağı gezdirelim. Haydi bakalım.
Evet. Peki şöyle birazcık renk versin diye isot biberi fena olmaz mı? Bence harika olur. Kuru cacığımız servise hazırdır. Şöyle bir lezzetine bakalım mı? Az bir şey. Bakın burada bütün malzeme hepsi içerisinde. Şöyle zeytinyağısıyla beraber alalım. Bu lezzet tadı değişmeyen lezzetlerden. Tarifte şaşırma olasılığınız neredeyse hiç yok. Eğer yoğurdu, bu tip malzemeyi seviyorsanız gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir meze. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Mesela ağır bir yemek yediğiniz zaman, böyle yağı, yağı yoğun et yemekleri vesaire yediğiniz zaman bu onun yanında öyle bir hafifletici geliyor ki inanamazsınız. Çok damağınızı çok hafifletiyor ve yemekten ağır kalkmamanızı sağlıyor. Gerçekten çok güzel bir eklenti ve meze. Tavsiye ederim, yapın. Bugünkü lezzetimizden de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Lezzetle kalın. Tariflerimi denemeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.